Hocanın canı ciğer yemek ister. İki okka ciğer alarak eve bırakır ve karısına akşama pişirmesini söyler. Hoca gün boyunca akşama yiyeceği ciğerin hayalini kurar. İştahı kesilmesin diye o gün öğle yemeği bile yemez. Aksilik bu ya, o gün öğlende karısının akrabaları misafirliğe gelirler. Kadıncağız akrabalarına karşı küçük düşmemek için hocanın getirdiği ciğeri onlara yedirir. Nasrettin Hoca akşam üzeri eve gelip iştahla sofraya oturur. Ama önüne sade suda pişmiş bulgur pilavı konur. Hoca hem bozulur hem de şaşırır.
Ciğer yemeği nerede?
Diye sorar. Kadın ciğeri akrabalarına yedirdiğini söyleyemez. Bahane olarak,
Ciğeri kedi yedi hoca efendi.
Hoca bu bahaneyi yutmaz. Hemen odanın bir köşesinde yatmakta olan kediyi alır, tartıya vurur. Kedi tam iki okka gelir.
Bak hatun, kedi tam iki okka çekiyor. Ben de sana iki okka ciğer bırakmıştım. Eğer bu iki okka çeken kedi ise et nerede? Yok, tarttığım ciğer ise kedi nerede?